Akme Holding'in iştiraki Armis Yatak, yeni, enerjik bir vizyon ve sağlam bir altyapıyla iki bin on yedi yılında Yalova'da kuruldu. on beş milyon euroluk bir yatırımla sektöre güçlü bir giriş yapan Armis Yatak, Eylül iki bin on sekiz itibarıyla İzmir Torbalı'daki yeni tesislerine taşınarak üretim parkuru ve depolama alanını üç kat arttırdı. Trendleri ve çağdaş üretim tekniklerini yakından takip eden Armis Yatak, ergonomik, konforlu ve sağlıklı bir uyku için dünya standartlarında üretim yapıyor. Üretim tesislerindeki son teknoloji makine parkurunda yatak, baza, başlık, yorgan, yastık ve uyku seti üretimi gerçekleşiyor. Paket yay sistemiyle üretilen yataklar, birbirinden bağımsız hareket edebilme yeteneği sayesinde eşlerin birbirlerinin hareketlerinden etkilenmesini önlüyor. Armis Yatak, çok amaçlı yatak grubuyla otel ve hastaneler için de özel üretim yapıyor. Avrupa, Orta Doğu ve Afrika gibi farklı coğrafyalarda bulunan yirmiye yakın ülkeye ihracat yapan Armis Yatak, ürünlerini ihraç ettiği ülke sayısını her geçen gün artırıyor. yüz altmış çalışanıyla Türkiye genelinde altı yüz noktada satış yapan Armis Yatak, genç bir marka olmasına rağmen kalitesi, kullandığı ileri teknoloji ve çağdaş tasarım detaylarıyla sektöründeki lider markalar arasında yer almak için çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor.